Evet Cengiz Bey, yaşanan bu deprem olayı hakkında düşünceleriniz nedir?
Ya tabii ki üzüntülüyüz. Tüm halkımızın olduğu gibi ama bu defa gerçekten çok yıkım oldu. Çok insanımız öldü. Çok canımız öldü. Artık bu tür yapılara izin verilmemesi gerekiyor. Yeni bir sistem, bilimsel çerçeve altında yapılacak bir yapılar olması lazım. İnsanlar halk olarak da kesinlikle hiçbir şeye izin vermeyecekler. Herkes de müteahhitlik yapmak zorunda değil. Herkes para kazanacak diye tuğladan, çimentodan vesaire malzemeden çalacak hali yok. Kesinlikle izin vermeyeceğiz, vermemeliyiz. Bu konuda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yani deprem önlenebilir bir şeydir. En azından Japonya'da olduğu gibi 9-10 şiddetindeki depremde adamlar kalkmadan, yerinden kalkmadan depremi geçirdiklerine göre olabilecek bir şeydir. Çok üzgünüz. Bu süreçte de tabii ki organize olmamız lazım. Deprem sürecinde de organizasyonu çok hızlı geliştirecek sistemler geliştirmemiz gerekiyor. Ve bu süreçte hırsızlar, arsızlar, talancılara da kesinlikle izin verilmeli. Acilen çok düzgün yasalar çıkarılmalı. Gene gerekirse anayasaya da konulmalı bu maddeler. Bunlar çok önemli. Dayanışmanın yapılacağı bir örgütlük halk tarafından da oluşturulabilmeli. Geçmiş olsun. Aynı zamanda tüm halk olarak başımız sağ olsun. Çok üzgünüz. Olmaması gerekirdi. Oluyor ama.